Ne yapıyorsun?
Çok sıcak, acık ellerimi yıkayayım.
Yıka bakalım. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Kaç.
Dur. <laughs> Ne yapıyor? <laughs> Düşüyordu.
Arabaya ayak vurursan düşersin. Hadi Elif şu buğday nasıl yolunuyor bir bakalım.
Ellerimizi yıkadık ama.
Buğday.
Ellerini iyi yıkadıysan bak alışman lazım. Gel kızım gel gel gel.
Bir dakika.
Arkadaşlar bugün buğday söküyoruz. Baba, bunları tavuklar.
Tavuklar atacağım. Tavuklar güzel yiyor çünkü.
Hiçbir şey bulamadım.
Bulamadın mı? Yuh yani kızım.
Bunlar tavuklar ama annem aman şey için yaptıydı.
Annen yedi ya filik yeter.
Oncacık onun için bu kadar suyu boşuna gitti.
Fili siz o gün buradan mı yediniz?
He.
Nereden yedi zannediyordun sen?
Sen nereden yedi sanıyorsun akıllı?
Ne bileyim ben filik nedir?
Elif geç hadi yol kızım iki.
Tamam yoracağım.
Alışın ya, köylü olun biraz.
Abla sana değil bana demeyi.
Şuna bak şuna.
E ben zaten köylüyüm ya.
Değil mi?
<laughs>
Afiyet olsun bu arada. Sağ olun.
Sağ ol, teşekkürler.
Biz görevimizi yaptık, kahvaltımızı yaptık.
Tavuklara hiç etme fili yiyelim.
Aa gel gel yolayım vereyim o tarafa biraz.
Baba dumanın şaşkın şaşkın bakışına ne demek?
Nasıl?
Teyze patates yediniz mi diyor.
Közde patates yenmez olur mu Ömer amca?
Taze patates. Ben diyeyim taze babam közde diyor.
Yok. Çıktı mı sizin? <laughs> Afiyet olsun Ömer amca. Bence
Çiğ çiğ mi yiyor? Ha.
haşlaması.
Çiğ patates yenilir mi kız sen?
Ya büyüğü ben alayım, onlara da böyle çıktı. Teşekkür ederim.
Sök sök.
Alın bakayım.
Oh. Böyle hizmet böyle komşu olduğu sürece.
Teşekkür ettik.
Teşekkür ederiz.
He. <laughs> Sağ olasın. Hmm.
Duman sen de istiyor musun oğlum? Al gel.
Duman patates yemiyor ama bir de ne çok az. Koklat bakalım.
Dur bakayım oğlum.
Yiyecek.
Yiyor bak. Kim demiş yemez ya.
Bu da biliyor ağzının tadını.
Aslan parçası ya.
Vereyim mi oğlum bir daha?
Hmm.
Al. Duman. Düşeni bile alıyor bak.
Aslan benim oğlum. Aslan aslan. Ne tatlı yiyorsun sen.
Gidelim.
O niye toplamayı da ben toplayayım?
He kızım doğru söylüyor.
Değil mi? O toplasın.
Al babacığım. Babacığım sana zahmet şunu da ye. Diyeti fazla bozmayayım. Ah. Hı. Arkadaşlar bizimkiler sökmeye devam. Bir şey söyleyeceğim.
Buraya ne ekelim Gülcan?
Buradaki çiçek.
Çiçek mi?
Yemeği
Tamam olur.
Ya da burayı bence maydanoza çevirebiliriz.
Naneye çevirelim.
Gülcan.
Efendim nane olursa burcu burcu kokar. Havada uçuşanlar böcek mi baba yoksa arası?
Gülcan buraya 20 tane çiçek alayım.
Heh, gene çiçek dedi bak.
Şu güzel güllerden. Gül tarlası gibi olsun. Ama iyi bir fikrim var.
Neymiş?
20'sini ben alayım, 20'sini sen al.
O da iyiymiş.
Benim param yok.
Buranın ismini de Gülcan'ın ismine Gülcan'ın çiçek bahçesi olsun.
Doğru söylüyorsun. Burayı ben yolayım, Gülcan'ın çiçek bahçesi olsun değil mi?
Kızım sen ön taraf annenle ikinize veriyor musun burayı?
Baş şöyle bir şey bak ya.
Allah'ım.
<laughs> Dumanın
Duruyor.
Gülcan.
bakışları Allah'ım yarabbim.
Resmini alacağım. Onu mu öbür tarafa fasulye toplamaya bıraktık. Fırsatta bu fırsat burayı dedik temizleyek.
Yola.
Tavukları öne atacağım Satı teyze.
Kız kaşınıyor kaşınıyor.
Görmüyor musun? Şey mi? Kara tencere mi oldu? Bilik yiyeceğin değil.
Hatice mi?
He.
Hatice yer yer.
Vallahi ona demek ki ona bir aklımdaydı o.
Au. Bana vurup vurup duruyorsun kız.
Ömer amca o 5-6 senedir böyle yolda giderken diye buğday tarlası görse dur şuradan filik yapak der hemen. Ben de derim sahibi olmadım olmaz.
Yok tabi haram olur.
Evet.
Yaparsın olur mu?
Nasip bu seneyeymiş. Mesela kendi tarlalarımız var, o tarafa gidek. İlla arabayla filik yapmaya gidek derdi.
Ece göte git kız.
Bir de elinize orak verelim orak.
E?
<laughs> Yok kolay yolunuyor kolay.
Ya kolay yolunuyor da kaşındırıyor.
Orağına biçmesi pek sarıyordu eskiden.
Sorsana kaç defa tarlaya gittim de tarlada çalıştın diyoruz. Bak bana iş yaptırıyorlar.
Satı teyze filik ayırayım mı?
Yok yok.
Vallahi ciddi diyorum.
Daha etlenmemiş, daha kurumuş.
O Hatice erken yeşil yerlerinden yoldu akşam. Benim dediğim yerlerden yapma. Daha sarılar bak burada ne güzel filiklik.
Filik ne demek ya? Biri bana söyleyebilir mi?
Buğday denesi, buğdayın pişmişi, kelle pişmişi.
Aha onu.
Ha.
Filik buğdayın pişmişi. Aynı bulgur hadi yok ya.
Evet.
Onun gibi o da aynı.
Bunun suda olanı güzel oluyor ya. Ben onu çok seviyorum.
<laughs>
Baba bunu da tutuyor.
Kızım seyrek yolmayın bak ayağın altında kalanları ne yapacaksınız?
Yolarız. Gülcan.
Diyor. Neyse ben o zaman şu... Baba ya bu hep bana bilerek sürtüyor.
Gülcan ne kadar mızıkçısın ya. Öğretmenine sormam lazım. Hiç sormadım mı ben Gülcan mızıkçı mıydı diye.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Özellikle Münevver hocam duyurulur.
Baba.
Heh.
Azıcık bir nefes alak dur ya.
Tamam sen yoruldun, ben yoruldum artık.
Hii, abo ayaklarıma bak morarmış kız.
<laughs> Bir daha diyelim.
Yakaladım ki zaten.
Yakaladın mı?
Hakikaten ayağım burasına ne olmuş benim? Ha baba?
Hı.
Ayağıma ne olmuş?
İs olmuş.
İsmi.
He, kiro.
Kir değil o.
Ya.
Ne yapayım? Taktaklı mı girdi?
Birazcık.
Hiç de bile ben.
Bunu tavuklar bir seviyor ama bir göreceğim.
Tavuklar nasıl yiyor?
Kellesini mi? Kelleyi açıyorlar dide dide.
Baba azıcık bıraksak mı?
Hayır.
Yok kızım yolalım da sen şurayı. Neyse anne kıyamıyor buralara.
Hii.
Niye mutlu? Onlar ot ot.
Ha. Ben de dedim anamın dedim gene bir şeyini söktü dedim.
Şu asmayı sökme aman kızım bak orada. Asmayı gördün mü kızım?
Gördük. Aha baba.
Arkadaşlar ablam el arabasını şu an sürmeye çalışıyor. Bakalım.
Yürü, hiç ekmek mi yemedin?
Yedim üç tane ekmek.
Üç tane ekmek yedin hiç.
Yemişsin ama boş yemişsin gibi de geldi diyor babam.
Onu tavukların önüne atın gelin.
Tamam.
Ha şey havuzun yanına dökün içeri girin.
Oh anam da yünleri sermiş buraya.
Dokunmadan gidelim.
Hadi hadi.
Gölge yere geç.
Ablam da yavaş yavaş geliyor. Hadi bakalım.
Şimdi bunu nasıl halledeceğim?
Kapıyı açacaksın önce.
Dur kızım ben açayım dur. Tavuklardan önden ben gideyim.
Oh.
Çok sıcak ya.
Aç bakalım kaç kaç kaç. Gel hele gel. Gel. Gel.
Bir geç abla.
Gel kızım gel gel sen gel.
Kapıyı kapattım canım. Anne, tarlanı söktüm.
Gel kızım gel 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 gel.
Al hele.
Tamam dur orada.
Ay şunların gözleri.
Tamam.
Ali koyunların Ali.
Diyorum kızım anne.
Koyunlar hani gölge yerde yatar ya.
Vallahi küçük çocuklar daha açıklı.
Küçük çocuklar bile yiyor.
Öyle koyunlar
Yazık, kaça kaça yiyorlar.
kafasına hani gölge yere sokuyor ya. Ben de ona döndüm.
He.
Baksana gölge yerde komluğun içini yoluyor. Bu
Gel kızım. Sana kok kok.
hep yolda yok mu? Oh ne güzel yiyorlar güzel. Değil mi kızım?
Bak ne güzel yiyor hayvan.
Yesin yemesin yiyor.
Ya bunlar niye bu kadar çok kavga ediyor?